Bugün kakaçon, ay bugün yemekler oynuyoruz. Bugün yemekler oyununda. Şimdi şimdi bir yerlere gideceğiz. Ve oraların parkurunu tamamlamaya çalışacağız. Ben buna girdim. Şöyle yapalım. Böyle daha kolay oluyor çünkü. Burası zaten kolay ya. Arkadaşlar oyunda hile var resmen. Bu oyunda öyle bir hile var resmen yani ki. Oy düştüm. Öf çok gıcık oyun. En sonuncusunda düştüm. Oy. Şimdi arkadaşlar pastalardan geçeceğiz. Pasta. Arkadaşlar böyle geçiyoruz. Bu parkuru bitirmeden önden yani videoyu bitirmeyeceğim. Arkadaşlar kanalımın linkini atıyorum. Bilmeyenlere söyleyebilirsiniz okuyup. Tamam mı? Arkadaşlar şimdi kokularda geçiyoruz ileride. Geçtik. Pankeklerden geçtik. Ay yanlış yerden çıktım. Düşmeyelim bence. Arkadaşlar bitirdik. Bir tane daha yapalım. Çık. Bitirdik resmen. Yam yam yam. Buradan çıkalım. Pembeye girelim.
Arkadaşlar bu parkurda bitince videomuzun sonuna geleceğim. Bir tane daha parkur bitirenler like, like atıp abone olsun. Yoksa bitirmem. Parkurlarla bu kadar iyiyim. Ama hala üç abonem var. Kanal daha yeni aç. Kanal daha yeni gibi yeni oldu. Ama hala üç abonem var arkadaşlar. Burada bunu açıyoruz. Çıpırık. Çıpırık. Ya. Yam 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 yam. Arkadaşlar şimdi öyle yollardan geçiyoruz. Şöyle. Arkadaşlar çok zıpladım orada. Ya buraya geç. Arkadaşlar bu video, yüklem, video yüklemeyi biliyorsanız. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bay bay.